Siz Ece'yi karalayamazsınız. Ece'yi kötü kadar yırtayın. İstediğiniz kadar kendinizi parçalayın. İstediğiniz kadar kendinizi yerden yere vurun. Güneydoğu ve Doğu bölgesi Kürdistan'dır. Mezopotamya Arbinizi de hepiniz dinsiz Yahudi Yezidisiniz, ırkçı faşistsiniz. Doğu ve Doğu bölgesi Kürdistan'dır. Mezopotamya'nızı verdiğiniz yeri buradan Kürdistan'dan herkese selam olsun.
Bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz.
Güneydoğu ve Doğu bölgesi Kürdistan'dır, Mezopotamya'dır ve Kürtlerin topraklarıdır.
Bağıran adamın neye ait olduğunu, hangi fikre ait olduğunu, kime hizmet ettiğini tam anlamıyla bilmiyoruz.
Kime hizmet ettiğini.
Ama Ece'yi savunan kişi için bize küfür eden kişi bu bir adam. Gördüğünüz gibi bir sakallı, bir bıyıklı bir adam çıkmış bize küfür ediyor.
Ne diyor orada Bircan? Ne diyor orası? Orası Türkiye Cumhuriyeti değildir, orası Kürdistan'dır diyor.
Yani Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da oturan, yaşayan herkes, siz şu anda bu adamın dediğine göre siz Kürdistan'da, Mezopotamya'da yaşıyorsunuz.
Değil mi? Evet. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları içinde diyor ki biz Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını, yönetimini, askerini, jandarmasını, maalesef yiten giden evlatlarını ciddiye almıyoruz.
Allah'ım akıl tutun. Ah ah ah.
Biz burada istediğiniz kadar konuşun, kendi özel bölgemizi ilan ettik diyor. Ve bakın bir gün size çok büyük konuşuyorum. Ben bir gün bir şey olur, bir şey yaşarım. Bir gün böyle adamlar beni çıkar savunursa beni canlı... Burada Ececiğim şimdi geçtik senin tanısın tanıyacak ki bu şahısla benim yakın uzak ne ideolojik olarak ne de değil mi birebir bir ilişkim yoktur.
Tanıdığı mı beyefendi acaba? Ece falan demiyor da o yüzden.
Bu kişinin söyledikleri beni asla temsil etmemektedir. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde bir Kürt olarak yaşamaktan memnunum. Benim ne kimliğimde ne yazıyor? Türk yazıyor ve ben Türk olmaktan onur, gurur, şeref duyuyorum.
TC vatandaşı.
Güneydoğu Anadolu bölgesi de Türkiye Cumhuriyeti'nin içindedir diyeceksin. Demezsen sen bilirsin.
Mezopotamya'yı nereden karıştırmış arkadaş?
Seren tekrar gösterelim sana.
<laughs>
Seren bir daha izleyelim mi?
Adam Mezopotamya.
Sana da bu ettiğin küfürleri iade ediyorum. Bak sana hem de öyle bir iade ediyorum ki okkalı ediyorum. Lafa bak, bir de küfür ediyor herife bak.
Evet arkadaşlar, sevgili vatandaşlarımız. <laughs> Gerçekten bu adam anamıza babamıza falan küfür ediyor.
Toprağına bayrağına ediyor ya.
Bunlar senin gibi bir adamlı, senin gibilerin Mezopotamya'da olması, Mezopotamya dediğin yerde Okullarda okuduk. Dicle, Fırat Irmağı'nın arası.
<laughs> Uzaktan yakından alakası yok ya.
<laughs> Coğrafyası neyse.
Hititler falan, Persler vardı, Sümerler vardı, onlar vardı. Öyle uygarlıklar oldu orada. Yani sen oranın yanından değil, arkasından zıplayamazsın bir kere. Tamam. Sende öyle bir şey yok. O ayrı. Ayrıca da bir daha söylüyorum sana. Türkiye Cumhuriyeti, Türk bayrağı tektir. İsterseniz birlik içinde yaşarsınız, isterse mağaranızda yaşarsınız. Siz mağarada yaşamaya layık olduğunuz için mağarada yaşıyorsunuz. Ha bu kendinizi yırtın mırtın diyor. Biz yırtmıyoruz ki, siz yırtıyorsunuz.
Siz yırtıyorsunuz.
Siz yırtılıyorsunuz.
Orası
Biz yırtmıyoruz ki, bak biz ne güzel yaşıyoruz ya.
İspat edeceğimiz herhangi bir ülke yok bizim. Bizim ülkemiz belli zaten.
Gurur duyuyoruz.
al Ece'ni de yallah.
Dünyaya hükmediyoruz. Tamam, dünyaya hükmet.
Tamam mı? Bu Ece Ronay. Sen bu adamın söylediklerine sessiz kalırsan bu ne demektir? Sonuna kadar her kelimesini onaylıyorum demek.
Bir kere Ece'yi tanıyor mu? Çünkü Ece diye hitap ediyor.
Belli ki tanıyor.
Demek ki bir samimiyetim var.
Ece bu adamı tanımadığını söylemek zorundasın. Bu arada Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu gördüğünüz gibi alenen ve açık bir şekilde ne
Tehdit ediyoruz.
Tehdit ediliyor.
ödüğü belirsiz bir adam tarafından 3 tane kadın ve yapımcımız tehdit edilmektedir.
Ya edersiniz.
Lütfen suç duyurusunda sizin milli açıdan bu terörle mücadele açısından ne kadar canla başla savaştığınızı bildiğimiz için özellikle isminizi deklare ediyorum. Sayın Süleyman Soylu, gördüğünüz gibi bu adam alenen videosu yanında bizim konuşmalarımız, biz Kürdistan diye bir ülke tanımıyoruz dediğimiz için bize, ailemize, şerefimize, namusumuza ve vatan sevgimize küfür edilip tehdit ediliyor. Bu konuyla alakalı suç duyurusu bugün itibariyle başlayacak.
Ve bugünkü
Ece çıkıp bu adamı tanımadığını söylemen de değil, ispatlamak zorundasın.
Ve fikirlerine katılmıyorum demesi lazım. Tanımıyorum demeyecek.
Ispatlamak zorundasın. Tamam mı Ece?
Fikirlerine de katılmıyorum.
Gelelim senin o gösterdiğin videoya. Ece sen ne güzel anlatmışsın. Ağzının ortasına vurasım geliyor TikTok'ta insanların seslerini kaydedenleri diye. Şimdi insanlar senin ağzının ortasına vurası mı gelsin? Ha?
Milletin sesini kaydediyorsun diye.
şimdi
Herkesi tehdit ediyorsun.
Ha bu arada bir dakika, bir dakika önemli. Ececiğim, Canikom, bak çıkıyorsun diyorsun ki benim küçüklük, ergenlik benim elimdeki gibi değil. O değil. Lütfen sayfalar doğru alın. Ve sen de bunu ona yedirmeye çalışma. Etrafta gezen karpuzunu indirdiğin kaldırdığın video değil. Profesyonel kameraya bakarak konulu kısa bir film çekmişsin. Tamam.
fakat
Onunla bunu karıştırma.
bugünkü programda bakın aslında sonuçta magazin insanların tabii ki özel hayatlarını anlatılan sanatçıların, ünlülerin bir sistem.
Hep manipüle var. Hep.
Ama bugün iki tane ayrı farklı konuda, bir Tamer Karadağlı meselesinde, bir de bu Ece Ronay'ın meselesinde bunların nerelere sızdığını,
Nerelere hizmet ettiğini
nereye bakın bunlar tehlikeli bir şey bunlar. Bir tek işte bu dağdaki konuşuyor. Onlar bir zaten yıllardır konuşup duruyor. Onları zaten ciddiye alan yok da.
Nihal Yalçın mesaj
bilmiyoruz bile.
Ama yani şimdi bakın, şimdi bu kızın
atmış HDP haktır diye.
Şimdi.
bu yaşta bu söylemleri.
Ne zaman sonra?
Öbürküsünün O söylemleri. Bir tanesi oyuncu, bir tanesi işte fenomen diye anılıyor.
17 Haziran.
Yani hangi platformlara sızdıklarını ve ne şekilde yönetildiklerini, şimdi siz bu kızla bu adamı, bize demin küfür eden vatan haini adamı nasıl ilişkilendirirsiniz? Normalde mümkün mü böyle bir şey? Değil. Ama işte biz görmüyoruz bazı tehlikeleri. Ve bu programların bu anlamda bizim gibi yüreği sert, bizim gibi mert insanlar, korkmayan insanlar. O istediği kadar dağdan püskürsün konuşsun. Ancak orada kalabiliyorsun. Çünkü senin yerin orası. Alışamazsın sen normal hayata. Ve alışamayacaksın da. O, ne zaman bu hasta fikrinizden vazgeçerseniz o zaman normale döneceksiniz. Bizim çok Kürt arkadaşımız var. O kadar sevdiğim Kürt, sizden nefret ediyorlar.
Bu kitaptakiler de Kürt.
Nefret ediyorlar. Bunlar diyorlar bizi temsil edemez.
Seren.
Bunlar kim diyorlar.
Bu kitaptaki anneler de Kürt.
Siz bir grupsunuz.
Bak Kürtleri arkanıza alıp yaptıklarınızı meşrulaştırmayın. Terör örgütlüğü ve bebek katilliği başka bir şey. Kürt olmak bambaşka bir şey. Biz yayında
Onlar mert, senin gibi oradan konuşmuyor. Sen kadına küfür ediyorsun. Gel bakalım,
o kadar
Etse ne olur?
gel de karşıma et.
çok Kürt takipçimiz yazdı ki bize.
Gel de karşıma et.
Oo. Ha, şimdi reklama gidiyoruz.
Ay buraya nasıl gelecek o?
Dönüşte belki bağlanırsın.
Neye binip gelecek? Deveye biner anca.
Dönüşte.
Mezopotamya'dan gel bu tarafa.
Yuvarlana yuvarlana gelsen dağdan aşağı.